Sarı kırçıl 3 yaşında erkeğimiz arkadaşlar. Antrenman veriyoruz kuşa. Değneğimi alayım elime. Hadi bismillah. Şansın bol olsun oğlum. Şansın bol olsun oğlum. Çatlağı kuş da yanına kalktı, önemli değil. Sarı kırçıl erkek arkadaşlar. 3 yaşında. Kuşa yeni yeni nefes veriyorum. Kanatları da tam değildi arkadaşlar. Kuşu yeni yeni nefesliyorum arkadaşlar. Bu da çatıya konmaya başladı namussuz yavru. Kırçıl perçemli yavru. Bu da oyun adayı arkadaşlar. Bu da benim en sevdiklerim. Bu kırçıl perçemnin anayı babayı Aydın Bucak aldı arkadaşlar. Ona geçti. Bu da ekeliğinde oynatacağım onu. Gel oğlum gel.
Ama yemek yiyecek lan.
Evet, bir şey olmaz. Yerim ben ya, bir şey olmaz. Yine bir şey.
Yemek yesin yani.
Sarı kırçıl erkek arkadaşlar. 3 yaşında. Kırçılın alçak kırçıl artık.
Başlayacak gibi.
Sarı kırçıl da oraya bir şey kaldı arkadaşlar. Maşallah oğlum arkadaşlar, kuş 3 yaşında. Altına. Ferhat Burak aleykümselam, hoş geldin. Şimdi rast gelsin. Kırçıl erkeği altına şuradan yavru atayım arkadaşlar da. Herkes görsün yavru attığım altına. Allah. Bir de şu yavruyu koyayım da. Bu da gökperçemli yavrumuz. Ömer Kuyucu hoş geldin, aleykümselam. Sarı kırçıl erkeğin altına da 5 tane kuş koyduk. Arkadaşlar kuşa yeni yeni 3 yaşında arkadaşlar, 3 yaşından üstünde de olabilir bu. Tam yaşını hatırlamıyorum. Ama 3 yaşı, 3 yaşının üstü. Sarı kırçıl erkek. Kendi kuşumuz arkadaşlar. Geziyor şu anda. Şu kırçıl perçemli de. Bu yavrular da maşallah her bir uçar arkadaşlar. Gök perçemli zaten. O da kendi favorilerimiz.
Arkadaşlar saat 9'da geldi sarıkıçı. Gel oğlum bak. Savurdu maşallah oğlum. Oğlum sana maşallah. Arkadaşlar bu kuş 3 yaşın üstünde. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Geçenki yayında bu kuş kanadı ineli ineli kalktı. Kayboldu, geri geldi. O sonra iğneyi açtım. Biraz uçtuğunu baktım o uçacak. Normalde bunu damızlığa attıydım arkadaşlar. Akşam bu kuşla canlıya çıkartabilirim. Gel oğlum, hadi oğlum. Kanatları da insin göstereceğim arkadaşlar. Bak kanatları da daha şey kuşun yani. Fazlı Gündoğdu. İletiyi geri çekti. Fazlı Gündoğdu sen de hoş geldin. Evet arkadaşlar. Bu kuşa yeni antrenman veriyorum arkadaşlar. Ömer Asıl Yazıcı. Aleykümselam. Hoş geldin. Aleykümselam baba. Görmediğimizde hakkınızı helal edin arkadaşlar. Selamını görmek isterim. Bu kuşu yeni antrenmanlıyorum bakın arkadaşlar. Sarı kırçıl erkek. Havada da öyle fazla bir kalmıyor yani. Onu söyleyeyim şimdiden. Uçmuyor falan demesin kimse. Havada kalmıyor fazla. Hadi oğlum benim. Oğlum. Dön de gel. Şimdi. Olmadı. Abiler kardeşler bu kuş hep beraber izleyeceğiz. Yağmur bastırdı. Kuş attık, yağmur bastırdı. Yavrulara da bin maşallah. Cenab-ı Allah. Eşimizi dostumuzu yanımızdan ayırmaz. Kuş önemli değil arkadaşlar. Hepsi boklu bir yumurta yani. Yıllardır herkese söyledim. Kuş için, para pul için kimse kimseyi değişmesin arkadaşlar. Yani kimse yanlış anlamasın. Ben sadece nacizane aklımdan geçen, kalbimden geçenleri söylüyorum. Ben hayatta kuş için kimseyi değişmedim, değişmedim. Değişmem de yani. Evet. Hadi oğlum orada. Yerin orayı sen. Eşek seni. Yağmur iyi çöktü arkadaşlar. Allah. Abo. Kuş yağmura kaldı. Arkadaşlar. Biz de yağmurda ıslanmayalım. Şu taraf kapıyı aç, oranın kapının ağzını tutsana. Hacı. Ha şuraya koy ya da gel.
Dur olmadı, o düşer. Kızım bıçağı götür baba. Sıcak var orada.
Sen ye, sen ye. Ben kameraya geçeyim mi?
Evet, sen şunları al. Şu öbür oturağı da vereydin keşke.
Ben getiriyorum, bekle.
İyi, yağmur azaldı gene.
Olur abi, verme.
Odanın birini şuraya koy, birini al. Bu kuş kart arkadaşlar, bakın. Yavruya video çekmiyorum. Uçan kuş kart. Oğlum benim hadi. Daha yükselmiyor arkadaşlar.
Sen konuş, ben tutayım. Nasıl var? Arkadaşlar İlhan bir yemek molası verdi. Bir 30 saniye. 3 yaşında kuş. Belki 3,5 olabilir. Şunu açamam değil mi?
Evet.
Allah'ın izniyle hep birlikte izleyeceğiz sonucunu.
Evet.
Başı niye öyle mi hacı? Bir bakalım ben neler yapacak bugün. Ömer Asil Yazıcı, aleykümselam. Arkadaşlar bu grupta görmediğimiz herkese selamlar olsun. Aferin lan. Maşallah. Bir taklayla güzel sunuyor. Güzel. Ben de güzel olacağım diyor. Kaçıncı gün uçuşu bunun Eyüp abi?
Bugün iki.
Dün bir bugün iki arkadaşlar.
Antrenmandan
Çok yağlı daha. Yağsını atacak, antrenman alacak. Nefesini toplayacak. Sonu çok iyi olur bu kuşun. Uçumlar falan çok seri. Uçumları güzel. Surat, uçum tutumu falan, surat tutumu çok iyi.
Hadi bakalım. Yeni gelen abilerim, kardeşlerim hoş geldiniz. Sarı kıçıl erkek. 3 yaşında. Kim var kim yok göremiyorum, kusura bakmayın. Mesajı göster diyor.
Bak şimdi öyle bir girecek ki açıldı bak. Bak takip et nereden gelecek.
Kamodo Edit Silmal neysen düzgün konuş.
Sil lan gel.
Gizle dedim onu.
Engel. Ne yazmış?
Gizle. Bilmiyorum.
Kuşu çeksin boş.
Bak kuşu kaçırır sen izle maşallah. Çok güzel çekti.
Küfür mü yazmış?
Arkadaşlar biri varsa şunu bir. Bilmiyorum bir şey demiş de. Bu kimmiş ki bu Kamodo? Editsin silmem ne? Kuşumuz karşıda. Evet abiler. Kuş nerede? Açılıyor, çok güzel açmaları var. Birazdan bir yerden düşer. Karşıya gidiyor. Girdi de tam giremedi. Çok güzel uçuşlar, çok güzel. Şunlar gezme çok iyi. Yağmur var, yağmur. Geliyor bir gidiyor yağmur. Çok akıllı da çok yağmur birden çok basıyor inşallah. Güneş çoğaldı. Aferin. Gördünüz arkadaşlar. Aferin. Ona tutum da çok güzel. Aferin. Arkadaşlar kuş kilolu. Çok kilolu gördüğünüz zamanı. Yağmur da çöktü.
Hı. Yağmurda kalmayalım. Arkadaşlar yağmura tutulduk. Şurayı açayım da şuraya içeri geçeyim ben. Abi bildiğiniz dolu yağıyor. Geç geç. Yağmurda resmen dolu. Şş. Yağmur yağmıyor resmen dolu ya abilerim. Şurada buraya aha. Gök dişi geçti la abi oraya. Dur. Aha çikolata yavru. Allah kahretmesin sizi. Gel. Arkadaşlar. Yayını sonlandırayım mı? Eyüp abi. Arkadaşlar kusura bakmayın çok yağmur yağıyor. Kuşumuz da daha havada. Bak. Kuşun oynadığını çekemek herhalde bu yağmurda. Öyle tahmin ediyorum. Dişi de çıkıyor çıkma. Gel. Arkadaşlar yağmurda yayını sonlandırıyorum. Daha sonra çekeriz. Kusura bakmayın çok yağmur yağıyor. Kuşu izleyemiyoruz.